Evet değerli dostlar, şimdi ne yapıyoruz? Hemen şu harika mı harika böreğimize bir göz atalım. Ne kadar güzel olmuş görüyorsunuz. Şimdi bir de bunun altına bakayım. Şöyle. Çok sıcak tepsi. Gelmiyor. Evet, şimdi bunu bir çevirip altına bakalım. Ne kadar güzel kızarmıştır şimdi. Kapatalım burayı. Evet değerli dostlar, şimdi şöyle tepsi de sıcak, çeviriyoruz. Evet sevgili dostlar, herkese merhaba. Biliyorsunuz önümüz yani cumartesi pazar sokağa çıkma yasağı, birçok iş yerleri sokağa çıkamıyor ve tabii biz ne yapıyoruz? Evde kalıyoruz. Bu durum için mesela sabah kalktığımızda işte böyle güzel bir kahvaltılık bir şey düşündüm ve çok harika bir kol böreği dediğimiz peynirli, içine peynir, maydanoz, yani süzme peyniri bulabilirsem alacağım. Çok harika bir lezzet katıyor. Evet, şimdi ne yapacağız? Hemen buyurun, hiç vakit kaybetmeden hemen böreğimizin yapımına buyurun birlikte geçelim. Abone olmayı unutmayın. Evet, börek için şöyle bir unum var. Bu undan kullanacağım. Evet değerli dostlar, şimdi şöyle 1 kilogram un tarttım ve şöyle küçük mikserim var. Onun içine boşaltıyorum. 1 kilogram un kaç bardağa denk gelir? Yaklaşık 10 su bardak una denk geliyor. Evet, un hafif olduğu için bardağın içi hemen dolduğu için 10 su bardağı kadar bir un kullandım. Bundan ben 4 tane büyük börek çıkaracağım. Siz dilerseniz bu hamuru biraz daha küçük keserseniz 8 tane yapsanız evdeki ev tezgahları, yani evde yapacaksanız tezgahlar falan hep küçük olduğu için 8 hamurunuzu yoğurduktan sonra 8 parçaya bölmeniz çok daha iyi olacaktır. Evet, şimdi buraya şöyle bir dolu kaşık tuz ekliyorum. Tam doldurdum ki tadı tuzsuz olmasın. Sevgili dostlar, 600 ml su kullanıyorum. Yani bu da ortalama 3 su bardağı suya denk gelir. Bütün suyu boşaltmayayım. Azar azar ilave ettim. Yani azar azar ilave de edebiliriz. Evet, bu tarif için başka bir şey kullanmıyorum. Yumurta vesaire gibi şeyler yok burada. Evet, şimdi ne yapıyorum? Hemen makinemi şöyle yukarı kaldırdım ve buradaki dereceyi 2'ye getirip hemen start tuşuna bastım. Makineciğim çalışmaya başladı. Birazcık hızını 3'e kadar getiriyorum ki biraz daha hızlı çalışsın. Evet, bu makine de böyle bir makine. Çok güzel, harika. Bunun ismi 10 litrelik. Ev tipi değil bu. Yani endüstriyel tip. Biraz daha güçlü, kuvvetli bir makine.
Evet, hamurumuz şu anda yoğrulmak üzere. Evet, şimdi hamurumuzu şöyle küçük bir tur şöyle çeviriyoruz. Arkadaşlar, eldiven takıntınız olmasın, ellerimiz kesinlikle temizdir. Şimdi hamurumuzu şöyle azıcık dinlendirelim. Zaten bu böreği kendimize yapıyoruz. Doğal olarak kendi elimizden bir sıkıntısı, zararı yok. Şimdi hamurumuzu ben hemen şöyle bir dörde bölüyorum. Böldüm. Daha sonra şuradan bir de ikiye böleyim. Evet, hamuru dörde böldüm. Bu hamur eğer ki size büyük gelirse bunu bir daha ortadan ikiye bölün. O zaman daha küçük hamurlar ortaya çıkacak. Ve tezgahınız küçük ise orada açması daha rahat olacaktır. Evet, şimdi hamurlarımızı şöyle güzelce yuvarlayalım. Evet, şöyle yuvarladıktan sonra şöyle kenara alıyoruz. Şimdi bu ikisini de şöyle yuvarladıktan sonra bir 5 dakika kadar bir şöyle dinlense, üzeri kapalı, çok güzel olacak. Evet, şimdi hamurlarımızı ortadan ikiye bölüyoruz. Bu şekilde böldükten sonra şöyle içini açıyoruz. Yan yana koyuyoruz. Evet, ister tereyağı olsun, isterseniz herhangi bir yağ olsun. Yeter ki sizin ağız tadınıza uygun olabilecek bir yağ olsun. Ama içine koyacağımız yağ mutlaka katı olacak ki içinden dışarı çıkmaması için. <clears throat> Bu yöntemi bu şekilde yağımı da yumuşatıyorum. Şöyle bir tarafın içine koyuyorum. Bir dakika, bu buraya gelecek. O zaman şöyle şu şekilde koydum. Bu yağ içinde çok harika bir lezzet veriyor. Daha sonra şöyle elimi çok ağzına bulaştırmadan şöyle kapatıyorum. Kapattıktan sonra bir de dikiş dediğim bir olay var. Şöyle ağzına dikiş atar gibi şu şekilde. Evet, şöyle, bunlar çok önemli noktalar. Yağı mutlaka yumuşak olması lazım ki dışarı, yoksa kendini dışarı atar. Eğer ki yağ sert ise yağı hamurun yumuşaklığında bir yağ olması lazım. Hamur yumuşaklığında. Şöyle bunu da buraya koyduk. Evet. Şimdi bir de bunları yağlayıp tepsinin içine alacağız.
Evet değerli arkadaşlar, şimdi şunları hafiften şöyle yağlıyorum. Biraz da ellerimi yağlıyorum. Biraz da tezgahı yağlıyorum. Burada çiçek yağı kullanırsak çok daha iyi olacaktır. Şöyle yağlıyorum hafiften. Yani bol da yağlasanız da olur. Şöyle tepsinin içine koyacağım. 1 saat kadar benim bu hamuru dinlendirmem lazım. Çünkü benim unum çok kuvvetli olduğu için hemen gördüğünüz gibi kendini yukarı çekiyor. O kendini çekmemesi için ne yapacağım? 1 saat kadar üzeri naylonlu dinlendireceğim. Evet değerli dostlar, şöyle gördüğünüz gibi streçten tepsinin yüzünü kapattım ki hava almasın. 1 saat kadar bu şekilde bekleyecek. 1 saat sonra hamurumuzu şimdi çarşaf gibi açacağız. Evet sevgili dostlar, şimdi peynirimizi yaptık. Peynir şurada. Bakın şöyle bir peynir kullandım. Ne yazıyor? Süzme taze beyaz peynir. Bu çok güzel oluyor. Yani harika bir tat katıyor. Evet, maydanozunu da böyle alıyoruz. İkisini birbirine harmanlıyoruz. Ne kadar oranda istiyorsanız o kadar bol veya az fazla yapabilirsiniz. Benimki bu biraz bol miktarda olmuş. Evet, şimdi hamurumuzu açmaya geçelim. Evet, şimdi tezgahımızın üzerini şöyle güzelce çiçek yağıyla şöyle harika böyle kaygan olacak bir şekilde genişlemesine yağlıyoruz. Yağladıktan sonra streçi açıyoruz. Streçin altından bir tane şöyle hamur çıkarıyoruz. Evet, daha sonra çiçek yağıyla şöyle hamurumuzun yüzünü güzelce yağlıyoruz. Hareketlerime çok dikkat edin. Biraz kenarlara doğru inceltiyoruz. Ondan sonra şöyle sallıyorum ben bunu. Daha sonra bu taraftan sallıyorsunuz. Eğer ki sallayamıyorsanız hamur çok güzel açılmaz. Sallamak en iyisi, hamur genişliyor. Şöyle bir tur daha sallıyorum. Sallayınca kendini bırakıyor biraz. Evet, şimdi bir tur daha şöyle sallayınca çok güzel bir şekilde uzandı. Evet, hamur şöyle kocaman açıyoruz. Hamurun rengiyle tezgahın rengi hemen hemen neredeyse aynı. Ve ne kadar büyük olduğunu bu şekilde siz de görmeniz için mücadele ediyorum. Evet. Yani bu hamuru bu şekilde açabilmek için yıllarca uğraştım. Yırtmadan hamuru gerçekten yıllarca uğraştım ve en sonunda öğrendim artık. Şu anda bana çok basit geliyor bunu açmak.
Şimdi şuralarını da şöyle içeri doğru alıyoruz. Şu kısımlarını. Evet, burada videoyu biraz uzun tutuyorum ki her tarafını görün diye. Tekrar içine bir parça yağ atıyoruz. Pişirirken fazla yağını içinden alabiliriz. Pişirdik. Pişme işi bittiği zaman yağını tepsiyi şöyle kenara doğru eğersiniz. İçindeki yağ bir köşede birikir. Fazla yağını alırsınız. Evet. Yani bence bu kadar yeter. Daha da ekleyebilirim ama şöyle bir iki daha peynir atıyorum. Bol peynirli olsun ya. Harika bir şey bu. Mükemmel bir lezzeti var bunun. Şimdi şöyle katlıyorum. Şöyle. Evet. Bunu buradan alıyoruz. Şunu şöyle. Bakın burası önemli. Burası böyle düz gelecek. Düz. Yani 40 yıllık börekçiler bile benim yöntemle yapıyorlar. Yani ben şu an istesem gidip bir börekçi dükkanı açabilirim. Evet. Şöyle. Hareket bu. Katlıyoruz. Güzelce. Evet. Gördüğünüz gibi çok mükemmel bir sarma işlemi oldu. Şöyle uzatıyoruz. Hamurumuz bayağı bir büyüdü. Evet, böreğimiz tamamdır. Evet değerli arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi tepsinin içini yağladım ve hamurumu, börek hamurumu içine koydum. Bunu yarın pişireceğim. Birazdan tekrar üstünü streçleyip soğuk dolaba atacağım. Yarın sabah çıkarıp pişireceğim.
Ben de kalkamıyorum. Hatta ben sağ kol oldu. Yani kalkmak için uğraştım uğraştım Allah'tan. Evet, şimdi strecimizi açıyoruz. Şöyle harika bir şekilde uzunlamasına, ondan sonra buradan tepsinin altına şuradan biraz daha şöyle geriye doğru açıyoruz. Ve şuradan streci kestik. Kestikten sonra şöyle biraz kenara alıyoruz. Şurasını şöyle burada durması lazım ki hava almasın. Evet, bu tarafta aynı şekilde yapıyoruz. Ve bunu şöyle tepsinin altına doğru gönderiyoruz. Bu şekilde sabaha kadar bekleyebilir. Soğuk soğuk şurada, yani buzdolabı dediğimiz mekanda beklemesi lazım. Evet, sabah çıkaracağız, pişireceğiz. Evet değerli dostlar, ne yapıyoruz? Pişirmede görüşürüz. Değerli dostlar, fırınımızı yaktık, içini temizledik. Şimdi ısınması için bir 10 dakika kadar bekliyoruz. Evet sevgili dostlar, hemen şimdi böreklerimizi streçten açıyoruz ve fırına atıyoruz. Birini alt katta, birini üst katta atıyoruz. Fırının sıcaklığı ortalama 180 derece. Evet değerli dostlar, şimdi ne yapıyoruz? Hemen şu harika mı harika böreğimize bir göz atalım. Ne kadar güzel olmuş, görüyorsunuz. Şimdi bir de bunun altına bakayım. Şöyle. Çok sıcak tepsi. Gelmiyor. Evet, şimdi bunu bir çevirip altına bakalım. Ne kadar güzel kızarmıştır şimdi. Kapatalım burayı. Evet değerli dostlar, şimdi şöyle tepsi de sıcak, çeviriyoruz. Of of of, maşallah, şuna bakar mısın? Evet, bunun da pişme şekli bu. Çok güzel, harika. Böreklerim yemeğe hazır. Evet değerli dostlar, böyle ikinci tepsiyi de çıkarttım. Şimdi gördüğünüz gibi harika. Yani böreğin usulü böyle ters çevirmektir. Yüzüne yumurta falan sürmüyoruz ama isteyen olursa yumurta sürebilir yüzüne. Bunu fırından çıkarttıktan sonra mutlaka tepsinin içine fazla yağ var ise eğer süzmenizi, başka bir kaba süzmenizi tavsiye ederim. Böreğin ağır olmaması için dedikten sonra. Evet sevgili dostlar, Evet, şimdi böreğimizi alıyoruz. Şöyle of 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 of. Mutlaka herkese tavsiye ederim. Şöyle mi kessem, böyle mi kessem? Şimdi şuradan önce bir kesiyoruz. Bunu şuraya alıyoruz. Daha sonra şunu şöyle önümüze doğru çekiyoruz ve şuradan, evet. Bakar mısınız ne kadar harika duruyor. Daha sonra şöyle şöyle minik hareketlerle zaten yumuşacık. Evet. Of maşallah, şuna bak. Bir de çay yapayım yanına. Evet, bir dilim tadına baktım. Yemin ederim harika olmuş. Efsane bir börek olmuş. Özellikle şu peynirle maydanoz süper yapıyor. Patates, kıyma falan da koyabilirsiniz. Yani herkese tavsiye ederim. Evet değerli dostlar, bu videonun da burada sonuna gelmiş olduk. Kanalımıza abone değilseniz abone olun, bildirim zilini açın ki size video geldiğinde haberiniz olsun. Dedikten sonra ne yapıyorsunuz? Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Bay bay. Didim'den herkese selam ve sevgiler olsun.